Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frag oynayacağız. Bir atabiliriz sanırım. Çünkü 10 dakikalık videolar yapabilirim. Pek tanınmış bir uygulama değil sanırım ama ben seviyorum bu uygulamayı. Uzun süre önce yani. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Savaş uygulaması. Biraz Brawl Stars'a benziyor. Ne çıkarmış? Peki. Evet. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Size rezil olmak istemiyorum. Hadi başla ya. Niye başlamadı? Evet. Hadi bakalım. İnşallah yenerim bu karşıdaki adamı. Şimdi karşının kulelerini yıkmaya çalışacağız arkadaşlar. B yazan yerlerini. Nasıl vuruyorum oğlum? Oh, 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 hatırladım. Öl. Öl lan. Olun lan bunu. Neden bilmiyorum. Hey. Lan! Eyvah arkadaşlar, düştük. Neyse defans oynayalım. Gelin lan buraya. Al bunu. Dede. Hey. Gelin lan buraya. Gel öl gel. B kulübü niye? Allah kahretsin, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Bak kulemize saldırmayın. Sizi pis ederim ha. Gelin lan. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu. Al bunu. Ağlama hadi oyna, ağlama. Ağlama, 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 ağlama. Ağlama hadi oyna. Ağlama, ağlama. Koş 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 C'yi. Ve yendik. Bir maç daha atarız. Sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Çok basitti. Bir maç daha atalım hemen hızlıca. Tekrar.
Ya mobillerin sürekli niye çıkıyor ki ya? Bir maçlık süremiz vardır sanırım. İnşallah vardır yani. Kaç dakika sürdü bilmiyorum maç ama. Arkadaşlar ben şunları bir açayım. Ya beni uğraştırma. Play. Ya dur şunu açayım. Ya ne oluyor oğlum ya? Saniye başı reklam. Ne? Portal çıktı. Durun arkadaşlar. Dek. Seni alacağım. Kim yerine sen yerine. Gel. Tamam. Arkadaşlar o çok iyi bir karakter. Onu ben biliyorum, o mükemmel bir karakter. Ben onunla çok iyi oynuyorum. Evet. Eskiden oynadığımda o karakter bende vardı. Şimdi de var. <laughs> Çıktı. Epik kutudan çıktı. Shagikan OA 78 kupa ne ya? Yenerim ben bu keriz. Ez bir geç. Geç. Boyuna orası. Al bunu, al bunu. Öldün. Öldün. Al bunu. Allah kahretsin. Gitme o tarafa. Arkam. Ne yapıyorsun lan? Biz değişiklik yapalım. Ben geçeceğim. Yes. Ben bununla var ya. Ne oldu lan? Aa, ben özel kutuyu çok saçma oldu da. Neyse. Bizimkilerde biraz sonra ben buraya dönüyorum. Aa, yıkıldı. Vandal'a da gel buraya. Siz savaşın beni bekle ya. Aa, B'yi de yıkmışız biz. C'yi hemen C'yi.
Gelmiyor ya. Niye gelmedi ki onu? Evet arkadaşlar. Bu maçı da yendik. Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Oyunu ilk defa gördüyseniz benim sayemde belki oyunu sevmişsinizdir. Bana kalırsa güzel bir oyun. Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.